Bu da bomboş bir ifade tabii ki. Silah neredeydi, silah? Neden kimse bundan bahsetmiyor? Efendim? Anladım, tamam. Savcı ifadesini vermiş. Meryem Akça ve Savaş Sargun serbest. Derin Berker kalıyor.
Ben de kalıyorum.
Refakatçi yok burada.
Avukat bey, Derin kalıyor diyorlar. Heh, geldiniz mi? Güzel. Burcu komiserin odasındayız. Bekliyorum.
Benim babamı aramam lazım.
Bu işten zarar görmeden çıkacaksın. İfade verme, Savaş'a ben yaptım demeye devam et.
Avukat gelmeden Derin'i alamazsınız.
Polisin işini engellemekten kendini içeri tıkmak istemezsin herhalde.
İşinizi kurallarına göre yaparsanız eğer...
Komiserim, savcı beyin resmi ifadesi daha kayda geçmemiş. Bu durumda Derin Hanım'ı tutuklayamazsınız.
Tamam, uğraşmayın artık.
Derin Hanım.
Tamam. Merak etme, ben kurtaracağım seni. Tamam mı? Sakin ol, korkma. 2 dakika görüştür bizi. Lütfen. Kız bayılacak gibiydi. Görmedin mi? Sakinleşmesi lazım.
3 tane çay, bir tanesi açık olacak. Teşekkürler.
Kim bu kız? Böyle yanı başında.
Oğluma layık bir arkadaşı.
Meryem nerede?
Bilmem, umurumda da değil.
Torunumun nişanlısı var. Birisi söylesin o kıza, üzülmesin sonra.
Biliyor.
Aa!
Dev gibi bir evi var, lüks sitede. Arabası var, bürosu var. Zengin, hem de aileden zengin bir kız.
Başlık parası da istiyor musun oğlana?
Oğluma layık bir kız.
Vah Meryem'in emeklerine.
İki poğaça yaptım diye oğlumun tapusunu mu alacak? Ha?
Kızla onca sene gezdi tozdu. Günah değil mi?
Gezmeseymiş. Bana sorsaydı söylerdim. Kızım oğlumun dengi değilsin, orta malı gibi dolanma derdim.
Ağzını topla. Ne biçim laf öyle?
Aa, Şerif anne gözünü aç artık. Ben istemiyorum, oğlum vazgeçti kızdan. Bir tek sen tutuyorsun onu, bir tek sen yüz veriyorsun. Ah!
Yazıklar olsun sana. Torunum da senin dediğini yapıyorsa ona da yazıklar olsun.
Dargın değiliz inşallah. Ziyarete gelince siz detaylı konuşuruz.
Rıza! Çıkıyoruz.
Yurda? Ne oluyor, nereye?
Pazarlığa çağırıyor şerefsiz. Ne olacak?
Şerife Hanım nerede?
Gitti. Benim seninle konuşacaklarım var. Şimdi Oktay'ın yanında söyleyemedim. Ne oldu şimdi? Benim oğlumun canı tehlikede mi?
Tehlikede. Ama size söylediği şekilde değil. Oktay sizden saklıyor ama bence sizin bilmeniz lazım. Oktay'ı kim getirmiş hastaneye biliyor musunuz?
Kim?
Meryem. Onun yanında bulunmuş.
Vay uğursuz, vay. Her şey onun yüzünden.
Bu kız Oktay'ın hayatından çıkmadığı sürece Oktay'ın başı beladan kurtulmayacak.
Benim oğlum aptal, gözümü kör. Niye onun yanında hala? Anlamıyorum ki. Peki neyini biliyor bu kız benim oğlum?
Oktay onun davasına baktı ya.
Ha?
Sevgili oldukları öğrenilirse eğer savcılığı biter Oktay'ın.
Öldürürüm onu.
Elinde gerçekten çok fazla şey yok.
Sahiden atarlar mı savcılıktan?
Atarlar.
Kız bir de oğlumu tehdit ediyor küçük çıyan. Kızdan kurtulmak farz oldu. Benim numaram var mı kızım sende?
Nasıl?
Savaş, ben çok özür dilerim. Ben böyle olsun istemedim.
Tamam. Geçecek. Merak etme. Derin.
Çok korkuyorum Savaş, ne olur kurtar beni.
Korkma. Çıkartacağım seni buradan.
Söz mü?
Söz. Ama sen de bana söz vereceksin. Bu işe benim yüzümden bulaştın biliyorum. Ama kurtaracağım seni. Sonra uzun uzun konuşacağız. Savcıyı vuracak kadar büyük olan sırrın ne olduğunu söyleyeceksin bana. Artık sır yok. Yalan yok. Tamam mı?
Hadi.
Tamam. Ben buradayım, merak etme. Yakında görüşeceğiz. Merak etme.
Tamam, ne olursa olsun bırakma beni, tamam mı?
Tamam, korkma.
İyi bir yere götürün beni, sizi mahvederim.
Ertan komiser selam söyledi. Rahat ettirin dedi.
Tamam, o zaman önce tuvalete götürün. Yüzüm gözüm mahvoldu.
Artist. Savcı bey seni istiyor.
Ne oldu orada?
Ne gördüysen o oldu.
Hiç sanmam. Savaş'a daha önce de yalan söyledin. Oktay zaten bu rahatlığın. Bir şeyler çeviriyorsunuz.
Sen herkese yalan söyledin. Bana hesap soracak son kişisin.
Nasıl içine siniyor Oktay'la bir olup onun arkasından oyunlar oynamak? Bir de yakınısın. Seviyorsun. Adam zaten acı içinde. Ne istiyorsunuz ondan?
Ne kadar düşünüyorsun Savaş'ı? Bu sahte vicdanlarını ben yemem. Git Savaş'a yuttur.
Oktay'la ne de güzel buldunuz birbirinizi.
Dediğini yaptım. Savaş'la bir an önce konuş. Meryem işi bozabilir.
Polisi gönder kapıdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.